Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek bir patatesle bir şölen havası oluşturacak kahvaltılık hazırlayacağım. Ne gerekiyor bunun için? Bir tane patatesim var, orta boy. Büyük kullanmadım, orta boy. Böyle ince ince doğradım arkadaşlar. Bir tutam kaşar peynirim var. üç adet yumurtam var. Ee, bir tane yeşil soğan kullanacağım. Böyle bir tutam da dereotu, bir kaşık tereyağı, tuz ve pul biber, karabiber, hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi ilk olarak e, tavamı yağlamayla başlıyorum. Tavamızı böyle bir kaşık yardımıyla yağlıyorum. Silikon spatula. Ee, eğer fırçayla yaparsak çok o fırçanın içine yerleşiyor tereyağlar. Çıkartması zor oluyor. O yüzden böyle daha kolay oluyor. Her yerine güzelce, hem daha hafif. Tavamızın her yerini yağladık arkadaşlar. Şimdi patateslerimi böyle aralıklarla dizeceğim. Güzel pişsin, kızarsın. Bütün patateslerimi dizdim arkadaşlar. Ocağıma alıyorum. Tavamın altını açtım. Şimdi ağzını kapatıp birazcık pişirmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar çok güzel pişti patateslerim. Ve şimdi yumurtamı böyle hafif çırparak, fazla değil, patatesimin üzerine gezdiriyorum. Yumurtayı her yerine dağıttık arkadaşlar. Şimdi üzerinden tuzunu atıyorum. Patatese de atmamıştım tuz. Şimdi yeşil soğanlarımı atıyorum üzerine. Yeşil soğan çok yakışıyor yumurtaya. Şimdi üzerlerine kaşarımı ilave ediyorum. Şimdi üzerine pul biber.
Ve tekrardan üstünü kapatıyoruz. Kapağını açıyorum. Ve çok güzel çekti yumurtalardan. Ve üzerine bir tutam dereotu atıp kahvaltıma alıyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun.